Sevgili dostlar, Yunanistan'da Golden Visa almak için doğru zaman bu zaman mı? Şöyle anlatayım. Bunu niçin böyle söylüyorum? Ee, doğru zaman, tabii ki doğru zaman sizin için en uygun olan e, zamandır. Şu anda e, kanun çıktığından beri aşağı yukarı yeni kanunda birinci yıla yaklaşacağız Ağustos ayında. Şu an Temmuz, evet yedi Temmuz bugün. Ve e, aşağı yukarı işte e, bir buçuk ay sonra yeni kanunun e, birinci yılını doldurmuş olacağız. Herhangi bir duyurulan e, ya da çok ciddi konuşulan e, bir e, şey yok. E, duyuru, şu değişecek, bu değişecek, bitecek vesaire gibi bir e, durum yok. Yani şu anda rahat rahat alımlarınızı e, yapabilirsiniz. E, bir, e, bir değişimler yapılacak diye bir söylenti e, duyuyoruz. Ben hatta geçen gün başka bir avukat hanımefendiyle beraberdim. E, o başka alanlarla da ilgili çalışıyor. Bakanlıkla vesaireyle çok içli dışlı bir e, hanımefendi. O işte bir takım yeni e, yönetmeliklerin, değişikliklerin yapılmasıyla ilgili bir e, şeylerden bahsetti ama tam ne değişecek mi, değişecek mi ondan çok emin e, değilim. E, şimdi zaman dışarı, zaman dışında, zaman dışında e, size bir e, tavsiyede bulunmak isterim. Herkes e, tabii ki yani bugün işte az önce hesapladım, e, nereden baksan on bir buçuk on iki milyon T L para yapıyor. Az bir paradan bahsetmiyoruz. Bunun masrafıyla filan de daha da e, yukarıda bir şey var. E, biliyorum e, bu bir e, az bir para olmadığının çok farkındayım. E, ama böyle. Yani fiyat böyle. E, biliyorum ki bazı e, farklı e, işte nasıl yapsak, nasıl daha uyguna getirsek gibi bir arayışlar oluyor. Haklısınız da, buna acayip saygı duyuyorum. Ben olsam aynısını ben de yapardım muhtemelen. Ama e, hiç unutmamanız gereken bir şey şu. Bakın, e, bunu ben ve benim gibi yapan, video yapan diğer arkadaşlar da muhtemelen anlatıyor e, benzer şeyleri. E, şu andaki en önemli şey evrakın ve e, işte inşaat izninin, tapunun hazır olmuş olmasıdır. E, ve test edilmiş, onaylanmış, e, daha önce işte başvurusu yapılmış orayla ilgili bir yer olursa hatta süper süper olur. Çünkü e, hep söylediğim gibi hem emlakçı hem e, bu işi yapan e, küçük ve büyük ve, ve orta ölçekli yatırım firmaları e, çok fazla proje var şu anda. Kiminin teslimi iki yıl sonra, inşaat izinleri alınmamış vesaire vesaire.
Dolayısıyla <clears throat> bunu şey açısından söylemiyorum, negatif bir e, şey beklenti yaratmak için söylemiyorum. Ama yani kanun altı ay sonra değiş, değişir mi, değişmez mi, bir şey olur mu bilmiyoruz. Çünkü iki defa değişti. Biz bunu tecrübe ettik. Dolayısıyla <clears throat> çok uzun vadeli ve böyle muğlak olan şeylere girmemeniz benim naçizane tavsiyem olur. E, sonuç itibariyle bir yurt dışı yatırım yapıyorsunuz e, ve hani aynı dili konuşmadığınız bir yerde bir hukuk vesaire var. Hani sonrasında çok daha e, böyle bir kar edelim derken e, kafa sıkıntısı olarak daha sonra uzun vadeli şeylerde sıkıntı yaşamayın. E, güvenli yerleri tercih edin. Güvenli e, projeleri, güvenli e, daireleri, güvenliden kastım yani evrak bazında bahsediyorum tabii ki. E, onları tercih edin. Sonrasında e, başınızda ağrımasın. E, buna çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yunanistan Golden Visa programı ile ilgili e, aklınıza gelen e, her tür soruyla e, bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.